Bizim yüz yıl önceki bütün bu olayları artık korkularımızdan arınarak, kurtularak ele almamız gerektiğini düşünüyorum. Vesile olmasını Allah'tan temenni ediyorum.
Başbakan Erdoğan'ın imzasıyla yayınlanan bin dokuz yüz on beş olaylarına yönelik taziye mesajı tüm dünyada yankı buldu. Erdoğan konuyu bir kez de AK Parti grup toplantısında değerlendirdi.
Çok büyük acılar çekmiş bir millet olarak yeryüzündeki her milletin, her ferdin acılarını anlarız. Korkmadan, çekinmeden, sıkılı yumruklarla değil, tokalaşarak konuşmaya hazırız. Bir asır önceki hadiselerin aydınlatılmasını isterken, acıları paylaşırken karşı taraftan da bunu görmeyi arzuluyoruz. Umut ediyorum ki gerek Ermenistan devleti, gerek Ermeni diasporası bizim bu yürekli adımımızı görür, aynı yürekli, aynı cesur tavrı onlardan da görür ve bekleriz.
Erdoğan her iki ülkenin de kendi tarihiyle yüzleşmesi gerektiğini söyledi. Köprünün altından çok sular aktı dedi.
Tarihimiz ya galipler ya güçlüler tarafından çarpıtılarak yazıldı ya da bizzat kendi resmi tarihçilerimiz tarafından belli bir şablon içinde yine çarpıtılarak kayda geçirildi. Yüz yıl, yani bir asır oldukça uzun bir zaman dilimi. Eskilerin deyimiyle köprünün altından çok sular aktı. Zaman yaraların birçoğunu tedavi etti. Eskiye ait çok sayıda tartışma, çok sayıda münakaşa artık yerli yerine oturdu.
Başbakan Erdoğan resmi temaslarda bulunmak için Türkiye'ye gelen Almanya Cumhurbaşkanı Joachim Gauck'un ODTÜ'de yaptığı konuşmaya tepki gösterdi.
Dün Alman Cumhurbaşkanı gelmiş. Benimle konuştuğu şeylerden sonra ODTÜ'ye gidiyor. Orada garip garip şeyler konuşuyor. Ve kendilerine yalan yanlış neler anlatılmış, neler öğretildiyse onu ifade ediyor. E bunu bizimle paylaştığın gibi aynen o şekilde ODTÜ'de yansıtsana. Ama üzüntü veren ne biliyor musunuz? ODTÜ'de ona ev sahipliği yapanların gerçekleri ona söylememeleri.
Erdoğan, Almanya'da yaşayan Türklere yönelik kundaklama eylemlerini hatırlattı. Gauck'a aklını kendine sakla diye seslendi.
Almanya'da sekiz vatandaşımız öldürülüyor. Türklerin evleri kundaklanıyor. Bu evleri yakanlar, ırkçılık saikaiyle bunu yapanların hesabını Almanya soramıyor. Gelip bize akıl veriyor. Sen o aklı kendine sakla.
Başbakan Erdoğan on iki yıllık AK Parti iktidarları döneminde yapılanları hatırlattı. Yapılanların ne irticayı hortlattığını ne de ülkeyi böldüğünü vurguladı.
Kamuda başörtülü çalışma imkanı getirdik. İrtica mı geldi?
İmam Hatip liselerinin, Kur'an-ı Kerim derslerinin, Siyer-i Nebi derslerinin önünü açtık. İrtica mı geldi? Uzay çağında başörtüsü mü takılır? Böyle diyorlardı. İşte şu anda başörtüsü serbest. Türkiye'de uzay çağını uzaktan izlemiyor. Uzay çağını tam aksine artık yaşıyor. Ardı ardına uzaya uyduları bu iktidar gönderiyor. Ve görüyoruz ki başörtüsü o uyduların kuyruğuna takılmıyormuş.